Herkese merhabalar, Erişilebilir Oyunlar kanalının siz değerli takipçileri.
yüz altı M B. yüz altı M B sekiz. Başla düğme.
Umarım herkes iyidir. Umarım her şey yolundadır.
Ana sayfa düğme. On ana ekran.
Android'deyim bu sefer. Sizlerle birlikte tableEx oyununun bütün oyunlarını sevgili arkadaşım Akabest'le inceleyeceğiz. Ben şimdi masa açacağım. Ee, ya da Akabest'ten rica etsem Akabest mi masayı açsa acaba? Ya da ben açarım. Bir Akabest'ten rica edeyim. Aa, Akabest açacak büyük ihtimal masayı. Ee, evet, masayı ben açacağım. Çünkü bugün rulet oynayacağız. Rulet oynayacağımız için masayı ben açmak zorundayım.
Donanım düğme.
Gidiyorum.
Son, son seçenek. Se, ara. Diğer seçenek. Tümünü kapat düğme. Ayarlar. Saat. Ayarlar. Tüm. Diğer se, ara. Seçenek. Seçenek. tableEx geri. tableEx. tableEx. Ana sayfa. tableEx.
Bağlandım tekrar.
Hızlı. Kardelen. C. Çok dört. Yeni masa oluştur düğme. Web düğme. Yeni masa oluştur. Hızlı menü düğme. Geri düğme. doksan dokuz düğme. Domino düğme. Rus ruleti düğme. Yılanlar ve merdivenler düğme. Rus ruleti düğme. Rus ruleti. Hızlı menü düğme. Masa ayarları. tableEx. Uygulamayı kullan. Yalnız bu sefer düğme. İzin verme düğme. tableEx. Hızlı menü düğme. Masa ayarları. tableEx. Dismi. Oyuncular düğme. Başlat düğme. Masayı özel yap düğme. Masa ayarları.
Evet. Ay ama dur.
Hızlı. Masa ayarları. Dismi. Oyuncular. Başlat düğme. Masayı herkese açık yap düğme.
Akabest'in gelebilmesi için açık yapmam lazım.
Masa ayarları. Akabest Akabest masaya katıldı.
Geldi.
Error sesli sohbete katılabilmek. Error sesli sohbete katılabilmek için lütfen mikrofon izni verin. Mikrofonu açmak veya kapatmak için iki. Masa ayarları. Dismiss menü. Oyuncular düğme. Başlat düğme. Masayı özel yap düğme.
Video çekimi yapıyoruz. Masayı özel yapalım.
Masa ayarları. Error sesli sohbete katıl. Masa ayarları. Dismiss. Oyuncular düğme. Başlat düğme. Bahis girin. Bahis girin. Bir sayı girin metin alanı. Bahis düğme. üç üç iki bir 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 iki üç. Bahis girin. üç metin alanı düzenleniyor. Bahis girin. üç metin. İptal düğme. Bahis düğme. Kardelen üç bahis oynadı. Masa ayarları.
Tamam. Akabest girsin.
A K B sekiz bahis oynadı.
Şimdi sıranın kimde olduğunu görmek için iki parmakla aşağı çekiyorum.
Sıra Akabest'te.
Sıranın kimde olduğunu görmek için yukarı. Bu oyunda gözükmüyor ama. Akabest ateş ediyor.
Akabest silah ateş edi. Hızlı menü düğme. Masa ayarları. Kardelen doksan yedi. Ateş et. Kardelen silah ateş edi.
Güzel. Akabest.
Akabest silah ateş edi.
Ah!
Kardelen silah ateş edi.
Birimiz gidecek ama kim?
Ak kazanan kardelen.
Uf.
Masa ayarları.
Kazandık.
Bahis düğme.
Çok güzel oldu ya. Süper. Kazandığımıza göre çıkıyorum artık.
Ana sayfa düğme. On ana ekranı. Donanım düğme. Son uygulamalar. Tablet ara. Diğer tümünü kapat düğme. Ayarlar. Saat. Ayarlar. Tüm diğer ara. TableEx. TableEx. Secere geniş. Secere. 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 Başla düğme. sekiz. Başla düğme.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyoruz. Akabest'le devam edecek e, kayıtlarımız. Akabest'le oynayacağız. E, böyle. Görüşmek üzere.